Vallahi başkanım ben bina bina gezdim.
Geke geke peypro bardı inşallah.
Nabız yokladım. Bana direkt şöyle ettiler.
Ha inşallah.
AK Parti mi dediler kapı.
Diyor ya sandıkta onun tiklediği işaretleri atıyorum.
Hı hı.
E, genelde de var mı?
Aynen. Yanımızda.
Başkanımızla birlikte birlikte hareket edelim. Ee, devam. Şurada çok az bir süre kaldı.
Aynen. İnşallah. Adam yani yaptığını yaptı bu millet.
Kardeşlerimizle bir aradayız, hanım ablalarımızla bir aradayız. Çok sıcak ve muhabbet dolu bir ortam var. Hanımlarımızın olduğu her yer güzelleşiyor ve gerçekten duygu dünyalarıyla, e, estetik dünyalarıyla ve hani bu büyük dikkatle, özenle, özveriyle partimizin çalışmaları konusunda çok ciddi bir alan açıyorlar. Biz burada bir sohbet ettik, e, taleplerini dinledik. Sohbetimiz esnasında karşılıklı paylaşımlarımız oldu. Ufak tefek sıkıntılar var ama burada durum çok iyi hakikaten ve çok da ciddi bizim ötemizde farklı bir misafirperverlikle sergileniyor. Ee, kalıcı konutlar ve kalıcı iş yerlerine geçene kadar biz Necip milletimizin, hanımlarımız, erkeklerimiz müşterek bir şekilde hayat. Bu özelliğiyle birlikte çok daha güzel yol alacağız, alıyoruz diye düşünüyorum. İnşallah bu birliktelik, bu sağlam, disiplinli, temelli bir arada olma ve e, çalışma güdüsü çok daha tetiklenerek devam edecek. Çünkü bu şehrin imar, inşa ve ihya süresindeyiz. E, bu süreçte hanımlarımız toplumun birey olarak temel taşlarından birisi. Yine ailede öyle, sosyal hayatın içerisinde öyle. Ben, ben de bir e, listenin içi, içerisindeki e, bayan milletvekili olarak hanım kardeşlerimle, hanım ablalarımla bu gönül dünyasını paylaşmaktan, bu güzel köprüde e, bir tuğla daha arttırabilmekten ve sağlamlaştırabilmekten oldukça mutluyum. İnşallah e, biz acıları paylaşarak hafifleteceğiz, sevinçleri de yine paylaşarak çoğaltacağız diyorum. Çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun. Ayşe Hanım değil mi? Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ramazan Başkanım.
Başkanım nasılsınız? Aleykümselam.
Benim oğlan kız, bu da yeğenim, kız, bu da kızım Hilal. Bununla tanıştın mı? Bununla tanıştın mı?
Var mısınız yani şeyde sizin olduğunuzu bilseydim. İyi maşallah.
Maşallah çocuklar çok şeker.
Bir akşam var ya.
Malatya'nın değil, Türkiye'nin
Nasıl geçelim? Oturalım. Aynen.